Merhaba, ben Ahmet KUNDAKCI. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi. Okul numaram 20 21 14 10 19. Bugün sizlere elektronik devreler ve tasarım dersinin deney bölümü 4. yani 4. ödevimizin konusu hakkında size bilgi vereceğim. Yarı iletken teknolojilerin kavramları, diyot yapısı ve bu diyot yapıları ile ilgili birkaç örneği pratik size tasarlayıp sizlere anlatmaya çalışacağım. Yarı iletkenler teknolojisi. Yarı iletken malzemeler teknolojinin vazgeçilmez parçalarıdır. Özellikle son zamanlarımızda, yani teknolojinin bu devirlerinde havacılık, savunma sanayisinde, sağlık alanında ve bilgisayar ve uydu gibi televizyon sistemlerinde birçok yerde yaygın olarak kullanılmaktadır. Yarı iletken, elektrik iletkenliği bakımından ne iletken ne de yalıtkan maddeler denebilir. Yani tam ne elektriği iletiyor ne de yalıtıyor. Bu yüzden normal durumda bu maddeler yalıtkan olup ısı, ışık ve elektriksel gerilim ya da manyetik etki alanlarında dış etkiler uygulandığında ise iletken hale geçer ve uygulama sonunda tekrar eski hali olan yalıtkan maddelere dönüşürler. Bunların en büyük iki örneklerinden bir tanesi silisyum ve germanyum yarı iletken maddeleridir. Biz burada en fazla silisyumu kullanacağız. Çünkü germanyum yani doğada çok zor bulunur. Yani bu yüzden genellikle deneylerimizde silisyum yarı iletken maddesinden çok yapacağız. Çünkü toprağın kazdığımızda ve içindeki toprak taneciklerinin içinde bile silisyum atomlarına rastlamak mümkündür. Atomun son katmanındaki elektronlara değerlik valans elektron denir. Yani son yörünge kat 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 gittiği için onların her bir katına valans deniyor. Değerlik elektronların bulunduğu bölge değerlik bandı denir. Enerji olarak değerlik bantlarının ayrılan serbest hale geçen elektronun iletkenliği bandının geçmesi için alması gereken enerjiye ise iletkenlik bandı enerjisi denir. Şimdi iletkenler arasındaki şeyi yaptığımızda değerlik bandı ile iletkenlik bandı arasındaki mesafe çok küçüktür. Bu yasaklı bölgedir yeşil olduğumuz alan. Küçük olduğu için pek sorun olmaz. Ve bu yasaklı bölgede hiçbir elektron veya proton veya herhangi bir şey bulunamaz. Yarı iletkenlerde ise bu mesafe yalıtkanlara göre çok fazla, yani ortadır. Şeye göre de fazladır. İletkenlere göre fazladır. Yani gördüğümüzde yarı iletkenler bizim konumuzdaki olduğu gibi iletkenlik bandı birbirine orantılı, yani çok fazla değildir. Ama yalıtkanlara baktığımız zaman değerlik bandı ile iletkenlik bandı arasındaki mesafe şeye göre çok fazla, yalıtkanlıklara göre biraz daha fazladır.
Yarı iletkenlerin özellikleri. İletkenlik bakımından iletken ile yalıtkan arasında yer alır. Yani ne tam iletken ne tam yalıtkan. Yani normal haldeyken yalıtkandır. Yani hiçbir şey uygulamadığımızda bu atomlarımız yalıtkandır. Ama ışık, ısı, manyetik etki ve gerilim uygulandığında geçici bir iletkenlik özelliği kazanır. Sonra ise bu tekrar geçici iletkenlik kazandıktan sonra tekrar eski haline döner. Tabiatta bulunduğu gibi laboratuvar ortamında da bileşik olarak elde edilebilir. Yani mesela fosfor gibi maddelerle üstüne şey yaptığımızda, uyguladığımızda bu tekrar şey olabilir. Yalıtkan hale geçebilir. İletken hale geçebilir. Kristal yapıya sahiplerdir. Atomların kubik kafes sisteminde uygun belirli bir düzeyde sıralanmıştır. Şimdi ise bu yalıtkan yani yarı iletkenlerin N tipi ve N tipi, P tipi olan iletkenlerini inceleyelim. İki veya daha fazla atomun valans elektronunun birleşmesi sonucunda kovalent bağ oluşur. Kovalent bağ bizim için önemlidir. N tipi için. Aslında N tipi dediğimiz bizim şey iki şeyin atomun birbiriyle kovalent bağ yapması sonucunda açığa çıkan şeydir, elektrondur. Yani bu yasaklı bölgede kalan elektronumuz. Serbest bölgede yani. Germanyum ve silisyum kristallerinin içerisinde fosfor veya değerlik elektron sayısı 5 olan katkı maddelerinin katılımıyla N tip yarı iletken madde elde edilir. Bu dediğimiz 5 olan şeyimiz yörüngemizdeki 5 elektron olacak. Yani son yörüngemizde 5 elektron olacak bu malzemeler. Örnek olarak bir fosforu verdik biz burada aşağıdaki örneğimizde. Veya fosfor dışında son yörüngesinde 5 olan maddelerde de kullanıldığında aynı şeyi çıkar yani. P serbest elektronumuz eksi olarak alabiliriz. N tip yarı iletken akımı taşıyıcılar ise serbest elektronlardır. Yani şuradaki elektronlarımız serbest elektrondur ve yarı iletkendir. Şimdi bunlar P tipi ile birbiriyle bulaştığında diyot ortaya çıkacak. Onu da bir sonraki konumuzun devamında göreceğiz. P tipi germanyum ve P tipi dediklerimizde ise boşta yukarıdaki N tipine göre sadece farklı olan şey boş elektron çıkıyor. Yani içi boş. Elektron yok, boş olarak geçiyor ve bunlar ilerleyen konularımızda birbiriyle birleştiğinde diyotu ortaya çıkartacak. Germanyum ve silisyum kristalleri içerisinde bor gibi değerlik atomların sayısı 3 olan, yani son yörüngemiz 3 olan katkı maddelerinin katılımıyla P iletken yarı maddesi elde edilir. Bu durumda germanyum ve silisyum atomlarının atomik yönleriyle elektron boşluğu oluşur ve elektrik akımını boşluklar sayesinde taşır. Yani bu yukarıda gördüğümüz elektron sayımız, yani elektron çıkan serbest elektronumuz bu boşluğa geldikten sonra bize şeyi çıkartacak ortaya. Diyotumuzu çıkartacak. Yani bu şekilde taşınacak.
Ve diyotlara geçelim. Diyotlara gelecek olursak da yukarıdaki P ve N yarı iletkenleri bir araya gelmesiyle oluşur. Yani şöyle diyelim biz, şurada yukarıda hemen örnek göstereyim. Şuradaki boşluğumuz vardı ya, bu elektronumuz bu boşluğa geldiğinde oluşacak şeye yarı iletken bir madde diyot denilecek. Diyot akımı bir yönde iletilmesine izin veren yarı iletken elektronik devre elemanıdır. Yani bunların birleşmesiyle birlikte bir diyot oluşur. Alternatif akımı doğru akıma çevirmek amacıyla kullandığı için de doğrultaç diyeceğiz biz buna. Sadece bir yönde akımı geçmeye yarar. Ters bağlanır ise devre açık devre olur. Yani akım geçmez oradan. Yani şuradaki gösterdiğimizde şu an buradaki elektron akımlarımız bu şekilde gittiğinde bu boşlukları dolduracağı için şeyimiz geçecek, akımımız geçecek. Ama bunu ters bağladığımızda boşluklar zaten boş vardı. Elektronlar da yine karşıda kalacak. Boşluklardan herhangi bir elektron geçmeyeceği için bu devremiz kısa şey gibi olacak yani. Açık devre etmiş gibi olacağız. Diyotun sağlam olması için ileri ön gerilimli durumunda iletken, ters ön gerilim durumda ise yalıtkan davranmasıdır. Her iki durumda da iletken veya yalıtkan gibi davranırsa diyotumuz bozuk. Yani bunu biz ters çevirdiğimizde de bu devre tamamlanabiliyorsa bu devredeki diyotumuz bizim bozuk demektir. Biz diyotlarımızı bu şekilde anot ve katot. Katot dediğimiz eksi, anot dediğimiz artıdır. Ve diyotumuzu bu şekilde birleşmesi sonucunda oluşacaktır. Anotumuz ve katotumuz böyle bulunduğu için mesela devremizde biz diyotumuzu bu şekilde göstereceğiz. Aslında genelde de hep bunu kullanıyoruz. Ve şu an buradaki kullandığımız iki tane büyük diyotumuz var. En çok kullanılan şeyde yapılan germanyum diyot ve silisyum diyot. Bunları iki kutuplar arasında kutuplama yaptığımızda biz ters kutuplamadan başladığımızda germanyum diyotu 0,3 voltta yükselmeye geçtiğini göreceğiz. Bu bizim 3 volt aralığımızda olduğunu gösterecek. Yani 3 voltu gördüğümüz zaman germanyum diyotumuz yükselişte ve artık değerleri şey yapacak, göstermeye başlayacak. Silisyum atomumuz ise 0,7 voltta bunu gösterecek. Yani buradaki şeydeki hadise doğrumuzdaki yükseliş 0,7 volttayken tam en son görecek ama yaklaştığımızda da yükselişi gösterecektir. Şimdi ise biz bunları Proteus'ta uygulamaya. Evet, şimdi de Proteus'ta uygulamaya geçtiğimizde ben hemen şu an devremizi kurdum. Daha fazla uzun sürmesin diye. Şu an devremizde bir DC gerilimimiz, bir tane rezistansımız yani direncimiz, bir tane diyotumuz, bir tane topraklamamız var ve DC'mizin göstereceği bir de şey var, göstergemiz var. Burada yapmamız gerekecek şey zaten çok şey değil. Biz burada akım ölçeceğimiz için şurada Göstergecim şu hani voltaj isteseydik voltajı gösterecektik. Burada voltajı seçecektik. Buraya koyacaktık. Biz şurada current yani akımımızı göstereceğiz. Bu yüzden akımı göstermek için de bunu bağladığımız zaman, buraya sürüklediğimiz zaman biz akımımızı görebileceğiz. Şöyle yaptığımızda ben zaten daha önce yaptığım için şu an sabit bir grafik çıkıyor ortaya. Eğer biz bunun şuradaki değerimizi 2 volt 2 kilo ohm'dan 5 kilo ohm'a çıkardığımız anda devremizdeki hemen şöyle sheet grafik yaptığımız zaman bakın yükselişi farklı olduğu yeri göreceğiz. Bizim buradaki zaten gördüğümüz gibi genelde buralarda kullandığımız diyotumuz bizim germanyum diyotudur. Ama biz genel hayatımızda en çok silisyum diyotu kullanacağız. Çünkü bulunması kolay ve daha şeydir yani rahattır. Bu yüzden gördüğümüz gibi bizim burada 300'de yani 0.3'te bizim burada yükselişe geçtiğini görüyoruz. Ve en sonunda diyotumuzun sonunda da çıkacaktır. Yani bizim 0.3'te 3 volt dediğimiz yerde yükselişe geçiyordur. Ve bizim uygulamamız da böyledir şu an. Baktığımızda herhangi bir sorun yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.